Bu güzel medarı iftiharı olan projemizin açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Mahmut Yeter Beyefendi'yi alkışlarınızla buraya davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Belediye Başkanım, değerli basın mensuplarımız ve çok değerli misafirlerimiz. Öncelikle Seçkinler İnşaat adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Seçkinler İnşaat bildiğiniz gibi yaklaşık yirmi senedir Gaziosmanpaşa ve yakın çevresinde gerek konut, gerek iş yeri, gerekse farklı birçok inşaat yapmanın haklı gururunu yaşayan bir firma. Gaziosmanpaşa'da yaptığımız işlerle alakalı hep takdir ve güzel şeyler işittik. Bunun da bizi çok motive eden bir duygu olduğunu burada sizle paylaşmak istiyoruz ve hedefimiz her projemizin bir öncekinden daha güzel olması. Bu amaçtan yola çıkarak ilk kentsel dönüşüm projemiz olan Seçkinler Keçesu Evlerini bitirdik. Satış performansı olarak yüzde yüz olarak teslim ettik ve yaklaşık altı aydır Keçesu Evlerimizde hayat devam ediyor. İkinci büyük projemiz burada Seçkinler İnci Evleri. Ben Gaziosmanpaşa'da gerek ada bazlı dönüşüm, gerekse kentsel dönüşümün mimarı olan Sayın Belediye Başkanımıza bize projelerin her aşamasında gösterdiği destek için huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Seçkinler İnci Evleri projemiz gerek içinde barındırdığı sosyal tesisler ve gerekse daire tiplerinin her türlü konforu sağlaması açısından gene siz sevgili müşterilerimizden üstün beğeni kazanacağını düşünmekteyiz. Sizlerden aldığımız motivasyon ve güçle bölgemizde daha da büyük ve daha da güzel projeler yapmak heyecanı içinde olduğumuzu belirtirim. Bugünümüzde bizleri onurlandırdığınız için de tekrar teşekkürlerimizi sunarım.
Evet, Sayın Mahmut Bey'e bu içten ve samimi konuşması için gerçekten yürekten teşekkürlerimizi bizler de sunuyoruz. Efendim şimdi de biraz Gazi Osman Paşa'dan bahsedelim isterseniz. Çok önemli bir belde, ilçe, çok tarihi bir ilçe. Bir eskisini hatırlayalım, bir yenisine bakalım. Parklar, yeşil alanlar, yollar, kentsel dönüşüm. Evet, bütün bunları yapmakta çok çok büyük emeği geçen aslında içimizden biri. Aslında içimize çok yakın, hepimize çok yakın arkadaşımız, abimiz, babamız, semtin babası. Hepiniz çok yakından tanıyorsunuz. Sayın Belediye Başkanımı alkışlarla buraya davet ediyoruz efendim. Hoş geldiniz başkanım.
Çok değerli konuklar, dostlarım, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları. Az evvel, tabii daha evvel proje hakkında bilgim olmakla birlikte kataloğu izlediğimde bir kez daha gurur duydum. Biz Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşümünü Gazi Osman Paşa'da yapıyoruz ve yaklaşık dört yüz hektarlık alan Bakanlar Kurulu'ndan Başbakanımız ve Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanarak uygulanmakta. yüz altmış beş dönüm yer boşalttık. Sadece iki bin on üç hedefimiz üç bin beş yüz binanın yıkılıp on beş bin yeni konutun başlanması. Ciddi gidiyoruz ve bu zamana kadar Allah'a çok şükür hiçbir sorun yaşamadık. Biz projemizin başından itibaren daha Bakanlar Kurulu tarafından onaylanmadan hep Gazi Osman Paşa'nın yerel müteahhitlerinin de kentsel dönüşüm için olmasını istedik. Seçkinler grubu önce Keçe Suyu'nda bana göre bölgenin ilk toplulaştırıp yerinde kentsel dönüşüm projesini yaptı. Şimdi yine Barbaros Mahallemizde çok güzel bir proje. Her yeni yapılan bir öncekinden daha güzel.
Proje gerçekten çok hoş bir proje, çok güzel bir proje. Her şey düşünülmüş. Ben o nedenle Seçkinler grubunu, ortaklarını hepsini buradan kutluyorum. Ellerine sağlık diyorum. Bir Gaziosmanpaşa olarak da, Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı olarak da böyle bir projenin ilçemde yapılmış olmasından gurur duyuyorum. Bunlar örnek olacaktır. Ada bazlı kentsel dönüşüme ilk girenler birçok kişiye göre cesur davrandılar. Birçok riski göze aldılar. Ama onların başarılı olduğunu görmek de bizi ayrıca mutlu ediyor. İnşallah bu örnek çoğalır. Hem Seçkinler grubunun hem Gazi Osman Paşa'daki birçok müteahhitimizin ada bazlı sayısız projelerine şahitlik ederiz. Onların ilçemize kattığı güzelliklerle Gaziosmanpaşa daha güzel bir ilçe olma yolunda sağlam adımlarla ilerler diyorum. Şimdiden burada oturacak insanlara, burada ev alan insanlara mutluluklar diliyorum. İnşallah bu güzelliklerden en iyi şekilde istifade ederler. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Evet. Sayın Başkanım, çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli kat Sayın Kaymakamımızı ben yine yüksek alkışlarınızla Serdar Bey, Serdar Bey'i e, bir iki cümleyle bize katılmaları için davet ediyorum.
Sayın Başkanım, çok değerli konuklar ve projeyi gerçekleştiren çok değerli e, firmamızın sahipleri, yöneticileri. Çok kısa bir süre önce temelini yine belediye başkanımızla birlikte atmıştık. Ne kadar mutluyuz ki çok kısa bir süre içerisinde böylesine güzel bir e, inşaatın neredeyse kaba inşaatı bitmek üzere diye görüyorum. Gerçekten büyük bir mutluluk duydum. Zaten bizim de buraya gelmemiz aynı zamanda bir Seçkinler firmasına bir e, kefalet anlamına da herhalde geliyor, değil mi? O anlamda baktığımız zaman bu kadar kısa bir süre içerisinde gerçekleşmiş olması gerçekten çok sevindirici. Değerli arkadaşlarım, her zaman söylüyoruz, Türkiye müthiş bir değişim ve dönüşüm yaşıyor. Bu değişim ve dönüşüme şahitlik etmek ve bu güzel İstanbul'da sizlerin emrinde ve hizmetinde olmak ve ülkemizin dünyayla yarıştığını görmek, gerçekten buna tanıklık etmek hepimizi gururlandırıyor. Bizler yurt dışına gittiğimizde her defasında hayıflanır, hatta zaman zaman komplekse kapılırdık. Acaba Türkiye ne zaman Avrupa ile yarışacak, ne zaman biz güzel mekanlarda oturacağız diye hayal ederdik. Bir Avrupa'daki çocukların yüzlerine bakardık, bir ülkemizdeki çocukların yüzlerine bakardık.
İşte hem gıdasız hem sağlık koşulları bakımından yetersiz ortamlarda büyüyen nesiller. Bunlara şükürler olsun ki bugün artık her alanda dünyayla yarışan bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Eksiklerimiz hep var. Yarın da olacak ama önemli olan şey siyasal sistemin sorun çözmesidir. Bizleri daha iyi bir noktaya taşımasıdır. Ben gerçekten bir kez daha sanıyorum altı ay oldu mu bilmiyorum. Yani zaman beni yanıltıyor mu?
altı ay kadar oldu sayın.
Sanıyorum beş altı ay civarı oldu gibi hatırlıyorum. Bu kadar kısa bir süre içerisinde bu noktaya getiren arkadaşlarımızı, firmamıza güvenen tüm yetkilileri ve gerçekten bırakın hani İstanbul'a, Türkiye'ye örnek teşkil edecek bir kentsel dönüşümü gerçekleştiren çok değerli belediye başkanımıza ve onun ekibine bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü Gaziosmanpaşa kentsel dönüşüm modeli bırakın İstanbul'a, tüm Türkiye'ye, hatta bu kentsel dönüşümü gerçekleştirecek diğer ülkelere de örnek olabilecek bir model. Hem vatandaşımızı mağdur etmeyen, hem bir taraftan da yeni donatılarla birlikte modern hayatı sunan bir yaklaşım. Rantı değil, kentsel gerçek kentsel dönüşümü gerçekleştiren ve bu arada da mülk sahiplerini mağdur etmeyen, onları başka yerlere taşımayan bir model bu. Belediye başkanımızı ve tüm ekibini bir kez daha buradan kutluyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Sağ olun.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Kaymakamım. Küçükköy meydana gelin, Seçkinler İnşaat dediğiniz zaman yine başkalarına sorun, tanıyor musunuz? Evet, tanıyoruz. İşte Mevlana konaklarını yapmışlardı. Hatta biz orada oturuyoruz diye cevaplar alırsınız. Yine Gaziosmanpaşa meydanlarına gittiğiniz zaman
Almanca'ya daha yakın olma zamanı gelmiş.
O yüzden Fatih alıyorum başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Şimdi arkadaşlar.